Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli dostlar. Sorumuz hocam, bizim kurban bayramı yani kurban ibadetimiz geldiği zaman neden bir takım insan suretindeki varlıklar buna saldırıyor? Çok mu hayvanseverler? Biz niye bayram diyoruz buna? Çünkü bir ibadet ki Allah onu emretmiş ve ilk damlasıyla, kanının ilk damlasıyla bütün günahların affolunuyor. Bununla ilgili Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. مَا عَمِلَ آدَمِيٌّ يَوْمَ النَّحْرِ أَحَبُّ اِلَى اللّٰهِ min ihrâkid demi. Yani kurban bayramı gününde, o gün geldiğinde Allah Teala Adem Aleyhisselam'ın amelinin en sevimlisi. Yani bundan daha hayırlı bir amel işlemiş olamaz. Daha sevimli bir amel işlemiş olamaz. Kurbanı kesmekten daha sevimli. İnnehu leyeti yevmel kıyameti bi kuruniha ve eş'ariha ve azfariha. Bu kurban kıyamet gününde boynuzuyla, derisi, derisiyle, kıllarıyla gelir. Yani mizana konulur. Ve inne deme leyeka'u bimekân minallahi kable yaka minel erdi. Dolayısıyla bu kan Allah katına bir makamı yükseltilir, değeri yere düşmeden önce kesildi, Allah rızasına katıldığı için. Fedayyibu biha nefsen. Hayvanınızı güzel yapın diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hadis-i şerifte böyle buyuruyor. Madem ki bize günahlarımızın affolmasına sebep oluyor, Allah'ın yarattığı mahluku yine Allah'ın rızası için besmeleyle kesiyoruz. Niye besmeleyle? Ayet-i kerimede yine Mevlam buyuruyor. Ve likulli ümmetin ümmetin cealna menseken liyezkuru smallahi ala ma razakahum min behimetel en'am. Fe ilahukum ilahun vahidun felehu eslimu ve beşşiril muhbitin. Biz her ümmete ve likulli ümmetin ceal yaptık, cealna yaptık, şeriatlarına koyduk. Menseken liyezkuru smallahi ala ma razakahum min behimetel en'am. Onlara rızık olarak verdiğimiz hayvanların üzerlerine Allah'ın ismini ansınlar diye kurban ibadetini her ümmete meşru kıldık. Fe ilahukum ilahun vahid. Hepinizin ilahı, önceki ümmetlerin de şimdiki ümmetin de ilahı aynı ilahtır. Fe ilahukum ilahun vahid felehu eslimu. Ona teslim olun ve beşşiril muhbitin. Ey Habibim, sen de Allah'a itaat edenleri cennetle, cemalullah'la, ondan sonra günahların affıyla, cehennemden korumakla müjdele buyuruyor. İmam, kurban ibadetimizde bizim için böyle faziletleri var. Kurban emirli, emirler böyle. Fesalli rabbike venhar, Kevser suresinde. Rabbin için kurban bayramı namazını kıl, venhar ve kurban kes, kurbanın kanını akıt diye bize emir gelmiş. Mevla Teala'nın rızasına uygun olarak maddi imkanı olanlar vacip olarak Hanefi mezhebinde, maddi imkanı olmadığı halde kesmek isteyenler nafile olarak bunu kesiyorlar. Yani karube yaklaşmak manasındadır. Böylece Allah-u Teala'nın rızasına yaklaşmayı talep ediyor Müslüman. Peki kafir nasıl bir karakteri var ki buna karşı çıkıyor? Yani dedik ya, kafirin Çin'den Amerika'sına, Kanada'sından Avustralya'sına, Afrika'dan Avrupa'ya, her yerdeki kafir el küfrü milletin tek bir millettir, tek bir karakterdedir. O karakterde nedir? Geçmişinden şimdikine ve gelecekteki de aynıdır. Allah'ın gazabında birleşmek, şeytanın rızasında ittifak etmek üzere programlanmışlar. Kendilerini böyle programlatmışlar diyelim.
Bunu niye söylüyoruz? Hadis-i şerifte diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kullu mevludin yuledu ala fıtratil İslam. Her doğan İslam fıtratı üzerine doğar. Sümme ebevâ yuhevvidânihi. Sonra onu işte anne babası Yahudi yapar. Ev yunassıranihi veya Hristiyan yapar. Ev meclisanihi veya ateşperest yapar. Eğitirler. Sadece o da değil. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kafirlerin durumunu anlatırken mahşere gidiyor ayet-i kerimede. Kafirin her doğan insanın yanında bir tane karin denen yakında bir şeytan vardır. Doğduğunda ona musallat olur. Dolayısıyla doğduğundan beri senin yanında olduğu için senin inciğine boncuğuna kadar, en ince ayrıntına kadar bilir. Haberdar olur. Hangi ortamda hangi günaha düşeceğini, düşeceğini bilir. Bu Müslümanda da vardır, kafirlerde de vardır. Kafir öldüğü zaman insan bununla çekişir. Ayet-i kerimede bize Kaf suresinde Mevla Teala buyuruyor. Gâle karinuhu rabbena mâ adgaytuhu. Bu kafir şeytan diyor ki, karin, karin dediği şeytan. Rabbena ey Rabbimiz ma adgaytuhu. Ben bu adamı sapıttırmadım ki, düşünün kafir olmuş adam. Şu anda kafirlik içerisinde zevk sefa yapıyor. Ne yaptığını da söyleyeceğiz. Bu adamlar için Mevla Teala buyuruyor. Ya Rabbi bu adam mesela kurbanın bahsedelim. Bu adam kurbana karşı çıktı, savaş açtı, söylemde bulundu. Bu gibi şeylerde ve diğerlerinde ben onu sapıttırmadım ki. Ve lakin kâne fî zalâlin ba'id. Bu zaten dünyada küfür içerisinde seni inkar ediyor, seni kabul etmiyordu. Nefsin hevasına tabi olmuştu. Çok haktan uzaklık içerisindeydi diye adama iftira atıyor. İftira da demeyelim. Doğruyu da söylüyor. Yani çekişiyorlar. Birbirine suç atıyorlar. Çünkü zincirlerle bağlanacaklar. Cehennemin dibine çakılacaklar. Birbirlerini suçluyorlar. Mevla Teala Hazretleri buyuruyor. Kâle lâ tahtasimu ledeyye. Benim huzurumda husumet etmeyin. Vakat kaddemtu ileykum bil vaid. Ben tekaddüm ettirdim, önceden gönderdim size tehdidimi dünyada. Bu olacaklardan haber verdim. Ama siz ne yaptınız diyelim tefsirle beraber itibar etmediler. Gördüğümüz gibi itibar da etmiyorlar. Ma yubeddelul kavlu ledeyye ve ma ene bizallamin lil abid. Mevla böyle buyuruyor. Ben kavlim, kavlim, hükmüm, kavlim değişmez, hükmüm değişmez. Ve ma ene bizallamin lil abid. Ben kullarıma zulmetmem buyuruyor. İşte o karin aynı şekilde anne babasının adamı yetiştirip şekillendirdiği gibi, İslam fıtratını bozduğu gibi bu karin de kalbe verdiği vesveselerle insanı saat gibi kurar. Yani kendi bakış açısını, kendi tercihlerini eğer bir anne, baba, ehl-i sünnet vel cemaat bir Müslüman bile kendi çocuğunu düzgün yetiştirmezse yanındaki karinin tercihleri çocuğun tercihi haline gelmeye başlar. Bunun için İslam'ın doğru tercihlerini ezberletip uygulatmak gerekir ki çocukları karinlerinin eline terk etmiş olmayalım. Geçen birine soruyorum. Bu sevdiğim bir akrabamda. Yani ne yaptın çocuğunu medreseye gönderdim mi? Hocam diyor tercihi ona bıraktım. Bu şu demektir. Her yerde bu böyledir. Yani acemi yolu bilmeyen bir şoför. Sürmeyi de bilmiyor arabayı. Verdin ona. Ne yaptın? Mahvettin, yıktın. İşte şimdi bu çocuk hayatı bilmiyor, mahşeri bilmiyor, mizanı bilmiyor. Tercihi ona bıraktın da aslında ona bırakmış olmuyorsun. Tercihi karinine bırakmış oluyorsun. Ne sen ne de başkası kalbine gelen vesvesenin karinden mi kendinden mi olduğunu istisnalar hariç Bilmiyor. Yani kalp senin ama içinden geçen her şey senin değil. Peki hangisi karinin vesvesesi, hangisi senin kendi niyetin? Bu ayrımı yapamayacağı için çocuk veya genç diyelim, ona bıraktığın tercih karine bırakılmış tercih haline geliyor. O da eğer İslami bir terbiye olmazsa saat gibi insanı kuruyor. Bu kurulmuş insanlar işte kafirler kurulmuş insanlardır. Ayet-i kerimede Mevla Teala Hazretleri buyuruyor. اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ اِلَٰهَهُ هَوَاهُ. Bu nefsin hevasını ilah edinen adamı gördün mü? Ve azallehullahu alâ ilmin. Allah onu bildiği için ilminden dolayı sapıttırdı, haktan uzaklaştırdı. Ve hateme alâ sem'ihi ve kalbihi ve ceale alâ basarihi gışâve. Kulağına ve kalbine mühür vurdu ve gözüne de perde indirdi. Femen yehdihi min ba'dillah. Allah ona, Allah'tan sonra ona kim hidayet edebilir? Bu hale soktuktan sonra Mevla efelâ tezekkerûn. Düşünmüyor musunuz? Ey Müslümanlar, bu Kur'an'dan vaaz alacak Müslümandır. Düşünüp bu hale düşmemek için gayretli çalışan, Allah'a yönelen kullar olmanız gerekmez mi? Şerhiyle beraber söylüyoruz, tefsiriyle beraber. Yani düşünün ve bunların düştüğü bu hale düşmeyin, küffarın düştüğü hale düşmeyin diyor Mevla Teala. Demek ki ki karinin kurduğu, anne babası da karin tarafından kurulmuş, kafirlerin hepsi kendi yanındaki şeytan tarafından saat gibi kurulmuşlardır tercihleri. Nefsinin hevasını ilah edinen, daha Nas suresinde Estaizu billah, kul e'udhu bi rabbil felak, kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas. De ki Rabbim, insanların Rabbine, ilahına, melikine sığınırım. Neden? Min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudûrin nas. İnsanların sinesine vesvese verip kaçan, sineyi vesveseyle bozan, şeytanın, bozanın şerrinden. Daha şeytan söylemedi. Bu da kimdendir? Şimdi söylüyor. Minel cinneti ve nas. Cinlerden de insanlardan da bu işi yapan var. Demek ki saat gibi kurulmuş, nefsinin hevasını ilah edinmiş, Allah'ın gazabını çekecek. Çünkü nefsinin hevasını ilah edince Allah'ın rızası hiç orada yer edinmiyor. Nefsinin hevasını ilah edinmiş. Aynı zamanda da kurban ibadetini canilik olarak görecek, görüp bunu anlatacak gibi kadar şeytanlaşmış insanlar mevcut. Ayetler bize bunu anlatıyor. Hadis-i şerifler bize bunu anlatıyor. Demek ki adamların karakterleri şeytanlaşmış. Ha şeytan, yani onun yerine şeytana otursaydın o konumda hangi tepkiyi verecekse o da aynı tepkileri veriyor. Şeytanla birebir, hani tabiri caizse fani olmuş. Artık şeytanın söyleyeceği mikrofonu olmuş. Hiç ona vesvese, yeni vesvese verilmesine gerek yok. Şeytanın bulunduğu, o konumda bulunduğunda ne söyleyecekse o adam artık onu söyler hale gelmiş. Kafirler böyle. Başka bir ayet-i kerimede kafirlerle ilgili Mevla Teala Hazretleri buyuruyor. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ. İnsanlardan ve çoğu cinlerden çoğu cehennem için yaratıldı. Yani bu vasfı yaratılanların vasıfları neler? Lehum kulubun la yefkahune biha. Kalpleri var, düşünmezler. Ve lehum a'yunun la yubsirune biha. Gözleri var, hakikati görmezler. Ve lehum âdânun la yesma'une biha. Kulakları var, hakikati işitmezler. Ulaike kel en'âmi bel hum adall. Onlar hayvan gibidirler. Bilakis daha aşağıdırlar. Ulaike humul gâfilûn. Ulaike onlar haktan, hakikaten, Allah'tan, mahşerden, mizandan gafildirler.
Neden? Daha hayvandan daha aşağıdalar. Bu kadar teçhizat hayvana verilseydi akıl, düşünme, tefekkür etme, onlar belki Mevla Teala'dan daha çok yönelirlerdi. Bunları düşünebilirlerdi. Bir de bu kadar teçhizatı kullanıp değerlendirmek gerekmez miydi? Yokmuş gibi davranıp yani kendini mühürletmek, Allah'a tefekkür etmemek, Mevla'ya hiç yönelmemek, aramamak bu, bu teçhizata layık bir davranış değil. İşte anlıyoruz ki bir, şeytan gibi kurulabilen insan karakteri şekillendirilebilir. Bu insan karakterini şeytan veya şeytanlaşmış anne baba, Allah muhafaza eylesin. Kafirlerinki öyledir. Ne yapıyorlar? Kuruyorlar. Şeytan gibi yeni karakterler oluşturabiliyorlar. Bu karakterler de kurbana canilik adını veriyor. Peki kendileri hiç mi et yemiyorlar? Yani canilik diyorlar da bu icraatı aynı konumda geldiklerinde kendi tercihleri ne oluyor? Allah'ın rızasını devamlı şeytanın rızasını Allah'ın rızasına tercih ediyorlar. Şimdi vereceğim misaller bunları gösterecek. Bakıyorsun adam kurban ibadetine karşı çıkıyor. Ama ve lakin her yıl başında şirk merasimi merasiminde hindileri kesip yiyebiliyorlar. Bu hindiler tarlada yetişmiyor. Onlar da kesiliyor. Bununla ilgili bir söylem yok. Neden? Allah'ın gazabı orada. Şirk merasimi için kesildiği için orada ses çıkarmıyorlar. Şeytan karakterliler demiştik. Yine kurbana karşılar çok merhametten matadorların kılıçla öldürdüğü hayvanları festival adı altında zevkle izliyorlar. Bak burada da sesleri çıkmıyor. Şeytanın rızasına olan yerlerde, yerlerde sesleri çıkmıyor. Yine Allah Resulü ile bize bildiriyor ki Kabe'de bile olsa kelbül akur, kuduz köpek, vahşi köpek, insana saldıran köpek öldürülebilir. Burada Allah'ın rızası var, izni var. Ama bu adamlar köpekler insan öldürdüğü halde yine köpeklerin hayvan hakları diyerek köpekleri savunuyorlar. Bak burada da yine şeytanın rızasının olduğu yerler. Ayrıyetten bakıyorsun Kanada'da fokları adamlar ne yapıyor? Av festivalinde sivri, çivi, çivi gibi ucu olan sivri baltalarla vurarak işkenceyle öldürüyorlar. E bundan Allah razı değil ama şeytan razı. Yine burada tercih, tercihleri şeytanın tarafında oluyor. E köpeği burada savunan adam Çin'de bakıyorsun festival altına, adı altında köpeği yakarak canlı canlı öldürüyor. E burada da şeytanın rızasının tarafında yer almış oluyor kafirler. El küfrü milletin vahidin dedik. Avustralya'da suyu çok tüketiyor diyerek beş bin deveyi aynı anda öldürebiliyorlar. E burada da zulmediyorlar ve şeytanın tarafındalar. Ondan sonra köpekleri dedik Türkiye'de savunuyorlar, Çin'de canlı canlı yakıyorlar. Bakın tercihlerinin hepsi Allah'ın gazabının olduğu tarafta oluyor. Neden? Çünkü bu adamlar şeytan gibi kurulmuşlar. Müslüman da hadis-i şerif gereği Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. La yu'minu ahadukum hatta yekuna hevahu tabi'an lima ci'tu bihi. Ma ci'tu bihi. Benim getirdiğim şeye nefsin nevası tabi ol, tam ol, tabi olmadığım müddetçe kamil iman etmiş olamazsınız diyor. Bize de düşen nasıl ki bu adam kendini kurduruyor yanındaki karine. Mücadele ve cihat edip kendi nefsimizde bu karine bırakmadan kendimizi Allah'ın Resulü'nün tercihlerine saat gibi kurulur hale getirmemiz lazım ki bu küffarla mücadele edebilelim. Allah bunu başarmak nefsimizin bu terbiyesinde Kamil, mükemmel olabilmek bize ihsan eylesin. Ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Yani adamların düşmanlığı Allah'a ve Resulüne. Fakat biz şöyle görüyoruz onları. Nasıl ki bir adam sana kızar, gazaplanır ama gücü yetmediği için ne yapar? Arabanı çizer veya çocuğuna vurur. Neye senin aşağında, neye gücün yetiyorsa ona zarar verir. Bu onun hasetinden, gazabından, kinindendir. İçindeki bozukluktandır. İşte bu adamlar da Allah'a olan düşmanlıklarını Müslümanlara olan, Müslümanın ibadetine olan düşmanlıkla izhar ediyor, ortaya koyuyor. Allah'a bir şey yapamayacağı için onun sevdiği ve değer verdiği şeylere saldırıyor. Bu şeytanın karakteridir. Bunlar da şeytanlaşmış varlıklardır. Peki biz ne yapacağız? Bunları emri maruf yap. Bezendiğimiz kadar güzel ahlakı kendimizde olduğu kadarını artıracağız. Olduğu kadarını da onlara yansıtarak İslam'ı çekmeye çalışacağız. Allah bizim elimizde hidayet olanların sayısını artırsın diyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.